Artık heyecan artıyor. Türkiye İş Bankası kırk altıncı İstanbul Maratonu'nda start için çok kısa bir süre kaldı. Son iki dakika. Last two minutes. kırk iki K için çok kısa bir süre kaldı artık. Geri sayımı hep birlikte yapacağız sizlerle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, go! Ve Türkiye İş Bankası kırk altıncı İstanbul Maratonu'nda kırk iki K yarış startı verildi. Tüm sporculara başarılar diliyoruz. Harika bir parkurda dünyada iki kıta arasında koşulan tek maraton olma özelliğine sahip bu organizasyonda İstanbul'un İstanbul'un büyüleyici manzarası eşliğinde harika bir parkurda Türkiye İş Bankası kırk altıncı İstanbul Maratonu'nun kırk iki K için startı verildi.
Evet, evet. El yazımla yazınca kıymetli oluyor.
Öte yandan tarihi noktalardan geçiyor atletler, koşucular çok tarihi noktalardalar. Maratonda sporcular starttan sonra Anadolu'yla ardından
Evet efendim, böyle bakıyoruz lütfen.
Tamamlanıyor olacak. Şu anda sizlerle görüyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı
Çekiyoruz efendim, fazla.
Açıklamalarını gerçekleştirdi ve şu anda
Evet,
Ee, bugün e, kırk altıncısını adımlıyoruz. Arkadaşlarımızın bir kısmı koşuyor. Maraton İstanbul'un çok özel bir anı, kutlaması. Başlangıcından bugün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Nice nice yılları olsun ve e, inşallah yakın zamanda ellinci yılı, sonra yüzüncü yılı olsun. Bugünkü e, burada atılan her adımı, koşulan her e, adımı memleketimiz için güzel adımlar olmasını diliyorum. Başta e, hak, hukuk, adalet adımları, başarı, huzur, sağlık, e, erdemli bir e, dönemin, kabiliyetli bir dönemin, e, dünya ölçeğinde başarılı bir dönemin adımı olsun. Her güçlü adımın milletin bir adımına dönüşmesini diliyorum. E, ülkemiz adına e, güzel duyguların pekiştiği, o kol kola omuz omuza milletçe birlikte koştuğumuz bir geleceğe, pırıl pırıl bir geleceğe, hakkın hukukun korunduğu, çocuklarımızın kendini güvende hissettiği, bebeklerimizin güvende büyüdüğünü hissettiği, sağlıklı büyüdüğünü hissettiği, gençlerin bütün umutlarını bu ülke için beslediği ve her insanımızın da hak ettiği değeri bulduğu bir geleceğe adım atmak olarak yaşayalım istiyorum. Maratonu bu duygularla geçiriyoruz. Biz de birazdan Anadolu'dan Trakya'ya, Asya'dan Avrupa'ya doğru yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Katıldığınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.